Bugün DEMİRCİ'nin Rahmanlar Köyü'ndeyiz. Rahmanlar Köyü'nde Mehmet Aydoğan'ın evinin bahçesindeyiz. Mehmet, öncelikle eline emeğine sağlık.
Sağ olun hocam.
Sen hem koyun çobanlığı yapıyorsun hem de e, tarlanda sebze üreticiliği yapıyorsun.
Sebze yetiş. Evet hocam.
Burası Rahmanlar Köyü'nde evin bahçesi.
Burası köy bahçesi.
E, köy bahçesi çok güzel. Şöyle de göstereyim bak. Ne kadar güzel. Mehmet, sen bu domatesleri ne zaman diktin?
Hocam bunlar Nisan on beşlerde diktim.
Bugün beş Temmuz, bayağı olmuş.
Evet. Ama bu, bu yıl havalar biraz serin gitti.
Bunun ha, biraz gecikti diyor.
O, o yüzden gecikti.
Ama çok akıllı gitmişim buraya dikmeyle, değil mi?
Evet, evet.
Damlama su mu yapıyor bunu Mehmet?
Damlama su hocam, tankerle taşıma suyla.
He. Mehmet, bu domates cinsi ne?
Sırık pembe.
Sırık pembe. Ha bak daha aşağıda Mehmet, şu şeyi gösterir misin bak aşağıda var bak. Şöyle bir kamera. Ha şöyle. Ha sırık.
Şöyle hocam.
He. Evet. Mehmet, peki topladın mı bunları sen?
Topladım hocam. Dün topladım daha. Yeni yeni başladı hocam ermeye.
Peki e, lezzeti, e, aroması nasıl?
Le çok harika. Çok harika.
Zaten sizin köyün rakımı yüksek.
Evet.
Bu da tarla e, sayılır.
Evet. Aynen.
Ve senin koyunların var.
Koyunlarıma bir de koyun gübresi.
Evet.
En doğalı, doğalı hocam bu.
Evet ya bundan doğal daha domates bulamayız.
Daha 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 da olmaz. Ha, ola, olur Türkmen yaylasındakiler çıktığında o e, ata tohumu o daha farklı tabii.
Ee, orada inşallah nasip olsa o ne zaman çıkacak?
O bu ay sonlarına doğru hocam. Bunlar dökmeye başladı.
Bak Mehmet, vallahi şu domatesler ne kadar güzel. Şöyle göstereyim.
Evet.
Hatta şunlar ne kadar güzel bak.
Evet hocam.
Şöyle göstereyim. Mehmet galiba bundan dölü de iyi herhalde. Verimi de iyi.
Çok çok güzel. Verimi çok güzel hocam.
Şimdi bu bir bağ mı derler artık, bir sap mı derler?
Salkım.
Ha salkım.
Salkım hocam.
Ha şöyle bir domates e, bağından bayağı beş altı kilo alıyorsun herhalde değil mi?
Evet. Evet hocam. Evet.
E, sen bunun fidesini nereden temin ettin?
Bunun fidesini ben Simav'dan bir ziraatçı arkadaştan temin ettim hocam.
Şöyle geri geri gidelim, evet bak.
Buyurun hocam bak.
Maşallah Mehmet, bu maşallah bu ne böyle ya, maşallah maşallah. Çok güzel.
Evet hocam. Emek hocam.
Ama sen de bu işi severek yapıyorsun. Mehmet biraz gel.
O çok severim hocam.
Güneş gel ha. Ee, bir de uğraşıyorsun zaten.
Em, em, evet.
Artı bir de biliyorsun artık.
Yani o konuda şeyimiz yok. Bilgiliyiz yani, biliyoruz.
Vallahi ne diyeyim artık, Allah emeğin karşılığını almayı nasip etsin.
Amin, amin cümlemiz inşallah hocam.
Şimdi senin zaten belli müşterilerin vardır.
Var hocam, yetiştiremiyorum.
Evet.
Yetiştiremiyorum. Söz veriyorum ama iki kilo söz veriyorum, bir kilo ancak yetiştirebiliyorum.
Mehmet şu an zaten Demirci'deki çıkan domatesler sera domatesi daha.
Sera.
Demirci'ye şu an tarla domatesi gelmedi bildiğim kadarıyla. Ben de bugün takip ettim.
Evet. Evet.
Ee, elli lira altmış lira civarında domatesler.
Ben elliden Söyledim arkadaşlar. Hiç itiraz eden olmadı.
Ama elli lira bunun hakkı zaten.
Ya, hakkıdır hocam.
Ben geçen de Güneşli'ye gittim, altmış liraya satıyor domatesi.
Evet.
Sera domatesi.
Evet.
Ki tarlanın daha belki yüksek olabilir ama tabii o alıcılar e, satıcı arasındaki bir anlaşmaya da bağlı.
Mutlaka. Mutlaka.
Sen de biraz e, insaflı satıcısın. Bir de şöyle bir şey Mehmet, devam verilen, verdiğin müşterilere biraz daha toleranslı davranmıyor.
Ya ben e,
O da normaldir zaten.
yani o onda da kiloda fark ata yaparım yani.
Evet.
Yarım kilo bir kilo fark veririm üstüne.
Fazlasına veriyorsun zaten.
Fazlasıyla hocam.
Vallahi eline sağlık bak. Şu domates ne kadar güzel bak.
Aynen hocam.
Bu damlama suyla kendi kendine sulanıyor.
Aynen. Dün akşam suladım. Bak damlama su hala tabanı ne güzel.
Tabanı...
Bu bu yaşlık neden böyle duruyor yirmi dört saat? Hayvan gübresi olduğu için.
Mehmet gelir misin? Güneş geliyor. Ha ha.
Hayvan gübresi olduğu için hocam.
Ha şöyle güzel evet. Koyunlarından tamam.
Aynen, aynen hocam.
Ne güzel bak, sır, bayağı emek vermişsin Mehmet buraya ya.
Çok hocam, çok. Mart ayında başladım bunlara ben.
Sırıklara dikmişsin. Efendim?
Mart ayında başladım.
Evet beş Temmuz, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran.
Buraya.
Neredeyse üç ay, dört ay oluyor.
Aynen, aynen.
Bayağı uzamış.
Ama, ama çok şükür Allah'ım verdi. Çok güzel.
Allah versin ya. Senin de böyle uğraşıyorsun.
Aynen, aynen. Aynen hocam.
Mehmet şu şeyi de gezelim gel. Biber dikmişsin. Bir dakika.
Evet, biberler de var hocam.
Şimdi Mehmet'in patlıcan e, bölümüne geldik. Şöyle.
Böyle bakın hocam.
Ha, bir dakika. Evet.
Böyle. Böyle bak hocam.
Bir dakika Mehmet. Şunu şöyle göstermeliyim. Ha evet.
Şöyle.
Ne güzel. Şimdi Mehmet, e, tabii ki tarla patlıcanın e, lezzeti, aroması, tadı farklı olur.
Evet hocam. Evet.
Kızartması, yemeği, karnıyarık daha güzel olur.
Aynen, aynen. Aynen.
Maşallah. Şimdi arka planda e, patlıcan biber de görünüyor.
Evet.
Şeyi güzel. Görünümleri çok güzel.
Evet.
Bu da damlama suyuyla yapıyorsun.
Aynı damlama hocam.
Çok güzel.
Aynı damlama hocam. Biberler de şöyle göstereyim hocam.
Biberler tatlı sivri Mehmet.
Tatlı hocam bak.
He. Evet. Şöyle bir zoomlayayım ben şu kamerayı.
Tamam.
Sanırım biberi hiç daha hasat etmedin değil mi?
Kendi ihtiyacımız kadar alıyoruz.
He.
Ama yaklaşık yirmi gündür yiyoruz.
Yiyorsun. Tamam.
yirmi, yaklaşık yirmi gündür sıkıntı yok. Hocam bunları gördüğümde, içine geldiğimde mutlu oluyorum.
Mutlu oluyorsun.
Dünyalar benim, sanki benim. Seviyorum.
E tabi de e, verim alınca, e, hastalık olmazsa o da insan daha mutlu eder.
Aldık hocam. Evet. Aynen, aynen hocam. Aynen hocam.
Şimdi bunu insanlarla konuşuyor gibi konuşuyordur sen.
Ayıp ettin.
<laughs>
Versin.
Bir koyundan bir de bunlar değil mi?
Aynen. Bu koyunlar bir de bunlar.
Vay Mehmet, ne diyeyim artık. Allah hayırlı müşteriler versin sana.
Amin, amin inşallah hocam.
Allah nasip ederse Türkmen Yaylası'nı daha önce çekmiştik.
Evet.
beş altı sene önce mi çekmiştik?
Yedinci yıl hocam bu.
Evet.
Yedi yıl oluyor.
İnşallah bir daha çekeriz.
İnşallah yine aynı, aynı.
Orası daha güzel.
Orada daha farklı hocam.
Orası bin altı yüz bin yedi yüz rakım mıydı?
bin iki yüz.
Ha, bin iki yüz rakım.
Türkmen bin beş yüz, orada bin iki yüz lira.
Tamam Mehmet. Şimdi Allah emeğin karşılığını almayı nasip etsin artık.
Amin, amin inşallah hocam. Sağ olasın.